Vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bu tescilli emlakçıların yanına gittiğiniz zaman burada yer gösterme tutanağı var. Bunu mutlaka imzalayın. Hiç çekinmeyin. Bunun herhangi bir alıp satmadığı sürece herhangi bir şeyi yoktur. Ama yaptığınız bütün alım satımlarda şunu emlakçıya bıraktığınız mülkün bilgilerini verdiğiniz zaman şurayı beyan edersiniz. Kaşeli olarak emlakçı size verir, bünyesinde kalır. Hiçbir hak kaybına uğramazsınız. Aynı şekilde keza alım satım belgelerimizin hepsi oda kayıtlıdır. Ee, yapacağınız e, bütün sözleşmeler geçerlidir. Bunların bir nüshasını alım satımlarda yanınıza mutlaka alın. O yüzden hak ihlali olmaz. Ama diğer e, merdiven altı emlakçılarda almış olduğunuz, yapmış olduğunuz bütün sözleşmeler geçersizdir.